Tommy, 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 I had Sonny on the phone, okay? Are you with me? I don't know about you, but there's something about a man threatening to murder my family which really scares the crap out of me. What are you gonna do?
Ken, take it easy.
I am calm. Calm as a man can be when he's fearing for his life.
Stay off the idiot fuel and look after yourself. No one's gonna take us out. I'll see you later.
I am calm. Don't I sound calm? Must be impending death that is doing this to my voice.
Herkese selam, ben Burak Mert Aydoğdu, wyreDDa. Bugün sizlerle birlikte G T A Vice City Definitive Edition bölüm on dördü çekeceğiz. Arayan kendi Ken Rosenberg'tü, avukatımızdı. Korkmaya başlamış. Zaten ürkekti de. Şimdi daha çok korkmaya başlamış. Şu an görev yok. Yani açık olan bir görev yok. Şöyle haritadan da göstereyim size. Aslında pil ver. Abi nasıl var ya? Allah Allah, olmaması lazım. Bir gidelim bakalım. Şeyde, küçük haritada gözükmüyor. Gördüğünüz üzere. Pile gidelim. Ufaktan şöyle de bir açıklama yapayım. Bu videoda bir ilk, kanal için bir ilk yapıyorum. Bu videoda G T A Vice City Definitive Edition on dördüncü bölümde, e, Riot kodu koyacağım. Valorant için olanı, Valorant için uygun olan kodu koyacağım. Haberiniz olsun. Valorant'ta, e, bugün zaten bahsetmiştim. Girdiğimiz arkadaşlarla, e, kod paylaşacağım videoda diye. Ama P'ye geldik fakat herhangi bir şey yok. Şöyle odasında görmüş olalım. Pilin odasında neler varmış. Şuna lan. Amına koyayım, bundan olmazsa olmuyor zaten. Abi adam kolu koptu gitti ya. E görev merev yok. Bunlar zaten paralı. Bunlar zaten paralı abi. Neyse arkadaşlar, şöyle bir, e, galeriye doğru giderken galerimizi alalım. E, orayı bir alalım şöyle. Görev açılsın bari. İnşallah görev oluyordur orada. Oluyor diye hatırlıyorum. Neyse, e, bu bölümde kanalda bir ilk olacak. Böyle sağda solda işte beş dakikada bir, üç dakikada bir falan kodları vereceğim. Ama kodlar sıra sıra arkadaşlar. Mesela hani karakter on kod geçe, hani on kod içeriyor, on harf içeriyor. İşte bir dakikada, e, üç tanesini vereceğim. Diğer farklı bir dakikada üç tanesini vereceğim. Diğer farklı bir dakikada üç tanesini vereceğim. Diğer farklı bir dakikada bir tane harfini vereceğim. Öyle öyle gideceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani bu videoyu sonuna kadar izleyen ve dikkatli olan abonelerim, ee, Riot puanını, Valorant puanını diyelim daha doğrusu, kazanır.
Onun da aşağıda açıklamasını yazılı olarak yapacağım. Daha detaylı bir şekilde haberiniz olsun. Şu anda açıklamaya bakabilirsiniz. Bu arada e, abone olmayı, like atmayı şimdiden unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Şöyle araba galerisini alalım.
B J Smith, and you must be Mister Vercetti. Would you like the tour?
Might as well.
Well, I'm very sad to be selling the dealership to y'all. This is my first investment after I turned pro. But now it's time for me to move on.
You're leaving town. Not in too much of a hurry, I hope.
No, I'm just coming out of retirement and preparing for my future comeback. The business wasn't too strong, and my staff took it upon themselves to get a bit more creative with the generation of wealth.
Birisi geldi.
Obviously, I could wind down the business before handing it over. Hell, I could burn the place down if I wanted to. This is prime development land.
Oh, I wouldn't worry about any of that. This place seems perfect.
Yeah, it does. So I take it we have a deal.
Sunshine Autos, Autos, Autos'u aldık. Biraz İngilizce katilliği var. Çaktırmayın. Şimdi burada abi görev yok mu? Sadece arabalarla ilgili miydi? Yani herhangi bir hikaye amaçlı bir görev yok mu abi? Bunu zaten biliyoruz. Yani yarış vardı. En kötü yarış yaparız abi. Yarışlara bakalım. Şunu bir yapmaya çalışalım. on dördüncü bölümde böyle olsun. Ufaktan. Hızlı bir yarış aracı al ve git dedi. Ben hiç uzatmayayım arkadaşlar. Hızlı bir araç bulayım. Ondan sonra devam edelim. Aracı ararken arkadaşlar hemen yukarıya çıktım. Burada bir tane Easter egg'imiz, daha doğrusu gizli paketimiz var. Türkçe anlamıyla. Devam. Vallahi hemen Autos'un önünde, ee, galerimizin önünde arabayı buldum abi. dokuz yüz on bir Sabre Turbo. Onunla yarışalım. Şöyle bir yarış yerine doğru git gidelim derken zaten araba biraz parçalandı. Dediğim gibi sonda hatırlatacağım tekrar bu V P olayını. Kanalda bir ilk detaylı açıklamasını açıklama bölümü aşağıya yazacağım. Oradan okursunuz arkadaşlar. Ha, polis karakolunun önünde. Ama diğer lavuklar ne aldı abi? Diğer lavuklara da bakmak lazım. Yo, aslında çok da süper değiller. Başla.
Yani çok süper bir araçlar değil. En azından en hızlı aracı değil Vice City'nin. Zaten kolay birinci yarış bu. Hepiniz gördünüz. Birincilikle devam edelim. G T A'nın herhalde hikaye olarak sonlarına geldik. Belki de tamamen bitirmişizdir. Hiç bilmiyorum. Ee, G T A'yı nasıl söyleyeyim, Vice City'yi yüzde yüz bir şekilde bitirmedim. Çünkü bunun yan görevleri var. Ne bileyim abi, işte, ee, paketleri var. Tamam, para paketleri var. Daha deminki aldığımız ee, Easter egg'ler diyelim daha doğrusu. Ondan sonra abi ne bileyim yan görevleri var. Cartı var, curtu var. Ne bileyim pavyon görevi var. İşte karıyı oynatmamız lazım belli bir süre. Anladın mı? Yani yüzde yüz bitirmek için bu, e, ara şeyleri yapmamız da lazım. yüzde yüz bitirmeyeceğim abi. Ben sadece hikayeyi oynamak istiyorum. iki bin dolar kazandık bu arada. Yeni rekor bir dakika iki saniyeymiş. Tekrar biz bir o galerimize gidelim. İkinci yarışı alalım. Arabayı da alalım. Yarıştan devam edelim. Daha demin ben ikinci yarışı yapmışım. Bu birinci yarış arkadaşlar. Hiç vallahi arabayı değiştirmedim. Arabadan memnunum. Güzel bastı, güzel gitti. Vay, ufaktan bir çarpma oldu. Ya Murat yüz otuz bir çık be kardeşim. Sen de öyle sağa sola geç. Dümdüz devam ediyoruz. Bak dümdüz olması güzel. He, bu, bu yarış da kısa. Doğru, bu yarış da kısa. Arkamda yoklar galiba. Bazı birisi ters döndü. Birisi yan yattı. Bir şeyler oldu orada. Dön abi, dön abi, dön abi. Ha, geliyorlar bak, iki tanesini gördük. Diğeri nerede bilmiyorum. Bir ta-, bir tur olmasa abi çok iyi yalnız ya. Keşke iki üç tur olsa şöyle. İkinci yarışta bir turdu yani. Bir kere döndük bitti. O zaman kaybettirdi abi. Yani ilerleyen zamanlarda kendimizle de yarışabiliriz. dört yüz dolar kazandık. Yeni rekor sıfır elli dört. elli dört saniye. Üçüncü yarışa gidelim. Üçüncü yarışımızı alalım. Onu yapalım. Aa, dur dur dur. Şurada bir gizli paket gördüm. Gizli paketimize alalım abi. Onu almamazlık yapmayalım.
Neredeydi o? Şuraya çıkalım, şurada görürüz. Bu tarafta mıydı acaba? Bu taraftaydı herhalde çünkü bir şey parlıyor şurada. Evet. Ver abi. beş tane toplamışız daha aça. Bunları yüzde yüz toparlar mıyım? Onu bilmiyorum işte. Belki farklı bir zamanda e, sıfır böyle bir kayıt açarım. Sıfırdan toplamaya başlarız. Sıfırdan yerlerini size gösteririm. Onu da söyleyeyim. Ama şu an herhangi bir düşüncem yok. O videoyla, o şeyle ilgili. Bakalım abi üçüncü yarışımız nasılmış? Bu on dördüncü bölümü üçüncü yarışlara, üçüncü yarışlara, yarışlara ayırıyorum. Tamam, bunu yaptık, bunu yaptık. Ha, bu biraz dönmeli. Bu biraz dönmeli fakat arabamızdan abi dumanlar çıkıyor. Şu arabayı yenileyim, yarış yerine gidelim, devam edelim. Önünü kestim hemen. Bir tane bulduk Allah'tan. Bu arada yağmur da başladı. Yağmur başlaması kötü oldu abi ya. Şimdi yan yan gideriz artık. Yine aynı araçlar gibi. Evet, yine aynı araçlar abi. Başla. Bu üçüncü yarış. Hepiniz gördünüz zaten. Abi çık ya bak, diğerlerine zaman kazandırmaya çalışıyor. Diğerleri buna, ileridekine, birinciye zaman kazandırmaya çalışıyor. Bu Most Wanted'da da böyle. Most Wanted'da söyledim zaten size. Most Wanted'ı izlemeyenler de bir önceki e, videomda Most Wanted var. Bakabilirler, izleyebilirler. Ona da like atmayı falan unutmasınlar. Sağ tarafta küçük haritada dolar işareti gördüm. Orasını abi ilk defa görüyorum. Ne, hiçbir fikrim yok şu an. Aa, abi ikinci basmamız lazım ya. İyice saldık. Bu arada doğru bak, taksici görevlerimiz var. Taksiciye doğru gelirken hatırladım. Taksici görevlerini de on beşinci bölüme saklayabiliriz. on dördüncü bölüm dediğim gibi böyle yarışlar olsun. Yarışlarımızda geçirelim. Ve kanalın... Ya yapma ya. Abi bunu tekrar mı yaparız acaba? Tekrar edersek videoya eklerim. Baksana abi bak, dolar yine gözüktü. Oradan geçer miyiz bilmiyorum da. Çarptı. Çarptı. Sen oraya paket ol abi. Oraya park yapmışsın sen. E tamam lan, matbaaymış o amına koyayım ya. Matbaaymış o ama acaba görevi var mı? Çünkü bir önceki bölümde G T A Vice City'nin on üçüncü bölümde baba görevini yaptık. Baba mesleğine devam ettik yani matbaa olarak. Biliyorsanız. Bilmiyorsanız da söyleyeyim. Babası matbaacıydı yani. Evet abi, sonlara doğru o adamı da geçtik. Yeni rekor bin, bir nokta otuz yedi saniye. bir dakika otuz yedi saniye. dört bin dolar verdi herhalde. Bana mı öyle geldi? Tam o dolara bakmadım.
Dakika bir nokta otuz yedi ama. Dördüncü yarışımızı da yapalım. Hazır abi araç elimizdeyken. Yağmur yağıyor ama olsun. elli dört, bir sıfır iki, bir otuz yedi. Dördüncü yarışımızı da yapalım. Oraya gidelim. Yarıştan devam edelim. Abi bu yağmur nedir ya? Bu yağmur nedir böyle ya? Çok fena yağıyor arkadaşlar. Gerçekten grafikleri yağmur konusunda ve sis konusunda Rockstar çok güzel yapmış. Definitive Edition Vice City yapacağınız işe sokayım. Tekrar geliyorum. Abi şu arabanın önü böyle, bak şurası bıyık gibi olmuş. Tam ortası böyle kırılan nokta. Yan taraflar, farlar zaten göz. Daha demin fail olmuştuk. Şu köprünün başlangıcında yandık. Bittik, kül olduk. Abi bunlar çok tehlikeli ya. Baksana hareketlere. Her tarafı kırdılar ya iki saniyede. Baba baba iki tanesi gitti gitti. Pazara gitti, pazara. Abi. İnşallah ileride daha deminki gibi, daha deminki yarıştaki gibi bir hata yapar birinci. Şu an hala ikinciyiz abi. Ya Sabre Turbo'yu bırakmasa mıydık acaba dokuz yüz on biri ya? Ha, Porsche dokuz yüz on biri. Abi bu ne, gözünü seveyim, bu araba durmuyor ki. İkinciyiz hala. Birinciyi görmüyoruz bile. Birinci uçtu. Birinci uçtu abi. Birinciyi hala görmüyoruz. Baksana dönmüyor ki. Dönmüyor ki abi, dönmüyor dönmüyor. dokuz yüz on bir ile yarışmak lazım ya. En iyisi bence dokuz yüz on bir. Bunun olmadığı kesin. Inventus'un olmadığı kesin. Bu arada birinciye de yaklaştık. Ulan sola doğru dönüyordu ya. Bir an acaba sola mı döneceğiz sandım ha. Hiç haritaya bakmadım, küçük haritaya. Abi dümdüz. İnşallah bundan sonra sürekli dümdüzdür. Takır takır şu an geçiyoruz. Keyfimiz yerinde. Daha demin ağlıyorduk. Durmuyor, durmuyor. Birinci yok lan. İkinci yok lan. Birinci yok diyorum. Adamı geçtik gitti. Üçüncü, dördüncü zaten sizlere rahmet. Onlar zaten bir fake yedi orada. Kendilerini fake'e düşürdüler. Fail'e düşürdüler. Gelen giden yok abi. Çok rahat bir şekilde yaptık ve bitti zaten. Evet bitti. sekiz bin dolar kazandık.
Like I need this.
Güzel bir bölüm oldu. Olduğunu umuyorum daha doğrusu. on dördüncü bölümde böyle yarışlarla olsun. Şöyle bir konağımızda kaydımızı yapalım. İnşallah e, bir önceki bölümde acaba konağın görevi kaldı mı diye sorguluyordum.
Şöyle paramızı da alalım. Günlük. Ne zamandır almıyoruz zaten. Acaba görevi var mı ya? Görev bitti herhalde burada ya. Görev bit-, bitmiş olması lazım çünkü. Şöyle bir kaydedelim. Arkadaşlar şu ana kadar zaten V P'yi ben videoda yazdım. Videonun sağında, solunda veyahut da aşağılarında, üstünde, ortada neyse görmüşsünüzdür. Hayırlı uğurlu olsun. Ben hiçbir yerden hani bağış bağış almadım şu ana kadar. Bu yirmi üçüncü veyahut da yirmi dördüncü video oluyor kanalda. Bağış maaş olmadı. Ya kendi paramla kendi cebimden çıkardım. Sizin için kod aldım. İnşallah iyi birisi kullanır. İhtiyacı olan birisi kullanır. Ben Burak Mert Aydoğdu wyreDDa'da on dördüncü bölümü de burada bitiriyoruz. Allah'a emanetsiniz. Videoya like atmayı, beğeni atmayı, like da beğeni aynı şey. Yorum atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Bay bay.